Kayıt kapanmadan yetişsek bari.
Yetişiriz be kızım, yetişiriz. Şadan, ben giderim. Sen ışıkları depoya götür. O birliği de tamir et.
Nesine edeyim be usta, ölmüş o.
Remzi, bu kız senin mi?
Evet abla. Dikiş kursuna kayda götürürüm.
Adı ne bu senin kızın?
Hanımın adını koymuşumdur ona. Gülizar.
Bir dakika. Tuncay, bir dakika.
Remzi, senin kızın yüzü çok güzel.
Güzeldir.
Biz de taze görünmemiş bir genç yüz arıyoruz. Ne dersin, senin kızı bir deneyelim mi?
Ama bu daha dünkü çocuk.
Ne yani Remzi? Sanki reklam işini bilmiyorsun. Üç aylık bebeler bile çıkıyor reklama. Bu iş de zaten onun yaşına göre. Diş macunu.
Yok gözünü seveyim Tuncay Bey. Ben bu setlerde çürüdüm. Sokmam kızımı bu işlere. Hadi yürü.
Hani sen geçim zor diyordun? Sen kursta öğrendiği dikişle para mı kazanacak sanıyorsun?
Benim hanım evde etek filan bastırır konfeksiyona. Bu da anasına yardım eder işte. Gitsin derim dikiş kursuna, elinde bir marifeti olsun. Bir gün bakarsın gündeliğe gider, etek metek diker karılara. Nafakasını çıkarır işte.
İyi ya Remzi, bu kız bir diş macunu reklamı yapar. Ee, dur bakayım ne ayırmış oyuncuya. Hmm. Yeni bir yüz olursa beş yüz bin liraya kadar maaş var. Ben bir deneme çekeyim, olursa ne hala alırsın beş yüz binini.
Ama şey... Ama başkadır bu iş.
İş iştir. Sen ne diyorsun Remzi?
Vallahi ne derim bilmem ki. Bir de kıza soralım bakalım, var mıdır gönlü?
Bence dünden razı.
Kız, artist oluyorsun ha? Hadi bakalım, ee, artık biz de sebepleniriz. Meşhur ol da bizi de gör biraz.
Ne artisti be, ne artisti? Reklama çıkacak o kadar. Büyütmeyin. Hem sana ne oluyor?
Aa, az mı baktım ben ona çocukken? O para kazanacak, biz de sebepleneceğiz biraz.
Aynaya bakmaktan başka neye bakmışındır sen? Ona bakmışmış. Ona biri baktıysa Artin'le madamı baktı. Asıl sana ben baktım ben.
Baktın oldu. Neticeye bak sen. Şimdi ikisine de ben bakarım.
Aman baba, başlama sen de yine. Sen de kaşıkla verip sapını çıkarıyorsun ha. Kız artist bozması, kaldırsana şunları.
Ha, artist de olur benim kızım. Neye eksiktir artistlerden? Üstelik has güzeldir o. Hem öyle takma burun da değil.
Ay takma burun değil, yapma burun anne. O takma olanlar meme meme.
Terbiyesiz. Kendi kendinize gelin güvey olmayın be. Yarın çekim provası vardır. Bakarsınız beğenmezler.
Aa, olur mu hiç? Yatmadan saçlarını saracağız Gülizar. Tırnaklarını da boyarız sedefliyle, tamam mı?
Hadi be abla, bir güzel oyna da beğensinler seni.
Floran.
Aç şunu kapakla. Hadi Remzi biraz çabuk ol. Tamam güzel, çerçeveye getir. Bluzu çıkart.
Ben mi?
Tamam güzel.
Floran iki R ile dişleriniz bembeyaz.
Hadi canım. Çabuk çalışın biraz hadi.
Gülizar kızımın şerefine içelim. Başarısı devamlı olsun.
Aa, durun bakayım, ağlıyorum ne benimki?
Yo, sana öyle geldi. Remzi, çocuklar bu gece bira içerler ha?
E hadi sadece bu gecelik. Gülizar'ın daha yaşı ne başı ne.
Aa, koca kız oldu. Eli ekmek tuttu baksana.
Tam elli kere Floran dedim.
<laughs> Ee, her iş zordur kızım.
İlahi Artin amca. Şimdi herkes parasını emek vermeden kazanıyor. Aklı olanlar tabii. İki kuruş paran varsa koy faize, ay başını bekle.
Gülizar'ın parasını da faize vereceğim.
Aa, dünyada olmaz. Önce bir renkli televizyon alalım. Ben kızımı şöyle rengarenk seyretmek isterim. Remzi, sonra da bir çamaşır makinesi alalım. Vallahi belim iki büklüm oldu çamaşır yıkamaktan.
Ha, çamaşırları ben yıkıyorum ayol anne. Ha, benim yerime senin belin büküldü anlaşılan.
Aa.
Bakın başlıyor. Başlıyor.
Floran iki R. Floran iki R ile dişleriniz bembeyaz. Önce koru, sonra koru.
Çok güzel dedi. Bakalım bundan sonra ne yapacağım?
Sonrası monası yok, para faize, Gülizar dikiş kursuna.
Ama baba!
Aması maması yok. Paraysa para kazandı işte. Hevesini aldı.
Renkli alınmadan parayı faize koydurtmam, bak bilmiş olasın.
Baba, bu parayla annemin istediklerini alalım. Bir daha film çevirirsem onu da faize yatırırız.
Bak bu işin sonu gelmez kızım. Başka film çevirmek yok dedim, tamam mı?
Remzi evladım, sen demedin mi bu akşam münakaşa yok diye? Biz şimdi kutlama yapıyoruz. Haydi kadehleri tazeleyelim. Haydi şerefe. Ee, haydi iyi geceler. İyi, iyi, çok memnun oldum. İyi geceler.
Güle güle Artin amca.
Dur bakalım, dur.
Seyrettin mi?
Evet, gördüm.
Beğendin mi?
Çok güzeldi. Kahvede seyrettik arkadaşlarla. Doğan, Avni falan. Çok fiyaka yaptım he. Başka film çevirecek misin?
Babamın haberi yok ama Tuncay Bey sırada bir tane daha var dedi.
Tuncay Bey de kim?
Yönetmen canım.
Babana niye söylemediniz?
Başka yapayım istemiyor. Ablam şimdi üstüne varmayalım, nasıl olsa razı ederiz dedi.
Yarın parka gelecek misin?
Yarın babamla paramızın kalanını almaya gideceğiz. Sonra o sete gider, ben de gelirim.
Geleceksen söyle de bir araba ayarlayalım.
Gelirim dedik ya.
Yarın Hasan Bey'in arabası boyadan çıkıyor. Alırım ustadan elektrikçiye götürmek için. Seninle bir tur alırız he.
Tamam tamam, babam çağırıyor, hadi git. Gelirim öğlene doğru.
Kiminle konuşursun sen?
Recep Usta'nın çırağı var ya, Erkan.
Ee, ne olmuş Recep Usta'nın çırağına?
Erkan canım, hani sen babasıyla tavla oynarsın kahvede.
Ne olmuş Erkan'a?
Bir şey olmamış baba. Kapının önünden geçiyordu işte. Televizyonda görmüş de onu söyledi.
Sen kapıdayken geçmesin o it. Ya da o geçerken sen kapıya çıkma. Benim yanmıştır bir kere başım Recep Usta'nın çırağından. Al sana bir çırakzede, kucağında da çırakzade. Bacaklarını kırarım kız, bilmiş ol. Müşterilerinin arabalarını çekip atlarına kız tavlıyor ergeleler. Bu salak Fortanus'a gitti. Üstelik herifin arabasının son iki taksidini ben ödedim. Ne yapsaydım? Bu babası hapiste mi diyeyim hele güne? Parasını ödeyemediği arabaları alırım. Milleti dolandırır mı diyeyim? Bana bak! Recep Usta'nın çırakları geçmesin kapımın önünden. Kırarım bacaklarını.
Sen rakıyı fazla kaçırmışındır Remzi.
Ulan sen ağzını hiç açma, yırtarım kulaklarına kadar. Sen değil miydin araba alır, taksicilikte çok para var, ver kızı gitsin diyen? Para göz karı!
Tamam tamam, aa deli mi ne?